Merhaba değerli izleyiciler. Olayın özel programlarından biriyle tekrar karşınızdayız. Şu anda Karacabey'deyiz ve Sayın Refik Berber ile birlikteyiz. Meşhur Tavacı Refik'teyiz. Bilenler biliyordur mutlaka ama bilmeyenler için birazdan duyacaklarınız sizi çok şaşırtacak ve çok hoşlanacaksınız. Merhaba Refik Bey, nasılsınız? İyi misiniz?
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizi çok sıcak karşıladınız. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok incesiniz.
Sağ olun.
Ne zamandır buradasınız?
1995'in son ayından beri buradayım.
Bu dükkan.
Evet, bu dükkan.
Ama öncesi var.
Öncesi var. Ortak işlerimiz var. Ortak işlerde bir adım ileriye gidemedik maalesef.
O kendi işinizi yapmaya karar verdiniz.
Tabii ondan sonra tek başıma karar verdim.
95 doğru bir zaman mıydı?
Muhakkak denemek zorundaydım, yapmak zorundaydım.
Evet, evet.
Ve doğruymuş.
Değil mi?
Yaptım, doğruymuş. Çok bugünlere gelebildik.
Peki bu teveccühü neye bağlıyorsunuz? Ne oldu da bu kadar insanlar beğendi Tavacı Refik'i? Bu markayı neden bu hale getirdiler insanlar?
Bursa'nın ilk tavacısı olmam. Tavayı Bursa'ya getirmem. Pideli köfte, cantık, döner. Bunların dışında Bursa.
Bunlar zaten Bursa'nın değerleri.
Değerleri, evet. Ben de ek, yan bir ürün daha getireyim diye düşündüm. Erikli kuzu kavurma, tandır ve tava.
Bunlar zaten Osmanlı'nın geleneksel yemekleri.
Osmanlı'dan gelen, evet, evet.
Ve siz onları da biliyordunuz.
Hı hı, evet.
Mesela sizin geçmişinizde, dedenizde, babanızda, ailenizde şefler, ustalar, restorancılar var mıydı?
Dedemin babasının Osmanlı'da aşçı yama olduğunu biliyorum.
Demek ki genlerde bir şey var yani.
Yani bir şeyler var, evet.
<laughs> Oradan geliyor.
Bugün de, evet.
Peki tava esprisine geri dönelim. Onun etini nasıl seçtiniz? O kararı nasıl verdiniz? Oradaki detayları biraz anlatır mısın?
Şimdi sıradan bir şey olsun istemedim.
Güzel.
Herkesten farklı olsun istedim. Zirve yapayım diye uğraştım. Ben nitekim de başardık.
Oldu.
Başardık oldu.
<clears throat> Yani aslında bu bir yani gurme sınıfında bir lezzet çıktı ortaya.
Farklı. Evet.
Ve sadece Bursa'da değil, sadece bu civarda değil, Türkiye'nin her yerinden galiba misafirler geliyor.
Var. İzmir, Ankara, İstanbul, otobanın buradan geçmesi bize çok büyük katkı sağladı.
Yaz aylarında da özellikle insanlar hem giderken hem geri dönerken Tavacı Refik'e mutlaka uğruyorlar.
Yazın tabii ki daha da 2'ye 3'e katlıyor işlerimiz. Tabii tabii. Evet. Evet.
Peki Bunun yanı sıra burası aslında bir sanayi bölgesine yakın bir yerdeyiz biz şu anda.
Evet.
Öğlen yemeklerinde de ya da işte akşam yemeklerinde de insanlar geliyorlar herhalde, değil mi?
Tabii büyük katkısı var. Çok büyük katkısı var. Karacabey'deki bütün esnaf arkadaşlarımız, lokantacılar her biri faydalanıyor bundan.
Aa, güzel, güzel.
Yani Karacabey bu konuda çok iyi. Karacabey biliyorsunuz Türkiye'nin salça ambarı, Türkiye'nin yoğurt ambarı, süt ambarı.
Evet. Doğru.
Bunları da iyi değerlendirmek lazım. Bütün arkadaşlarımız da değerlendiriyorlar bunları.
Evet, yani burası bereketli bir toprak.
Çok bereketli. Et konusunda yine aynı. Gidin görün kasaplarımızı. Her bir mükemmel etler var. Türkiye'de hiçbir yerde bulamayacağınız etlerin kaliteli ürün.
Yani etlerinizi de bu bölgeden tedarik ediyorsunuz değil mi?
Muhakkak. Evet. Evet, evet. Evet, bu bölge.
Süper, çok güzel.
3 tane ana ürün var bizde. Tava, tandır, erikli kuzu kavurma.
Süper. 95 dediniz.
Evet.
95'ten bu yana o zaman çocukken size gelip giden müşteriler, misafirler büyüdü.
Var.
Çoluk çocuk sahibi oldu.
Var.
Getiriyorlar mı çocuklarını?
25 yıl önce ben yemek yemiştim burada diyor. Çocuktum diyor. Hatırlatanlar var. 25 yıl önce yemek yiyip tekrar buraya acaba devam ediyor mu deyip gelen müşterilerimiz var.
Çok güzel ya. Ya bu müthiş bir duygu değil mi?
Tabii ki müthiş bir duygu.
Yani
Unutmamak, damak.
evet. Mekan bir derenin yanında galiba.
Şimdi onu kimse fark etmemiş. Buradaki o soğan kabuklarını, çöplerini, bütün her şeylerini buraya atıyorlardı.
Evet.
Benim giriş yerimde orada yarım metre bir giriş yer var soğan pazarının içinde.
Hı hı.
95, 96, 97 korkunç.
Kirliydi.
Kamyoncunun, hammalların para kazandığı dönem. Korkunç bir şey para.
Ha ha ha. Okey.
Biz de kazanıyoruz tabii. Bu lavaşları tahtada veriyorduk. Lavaşları tahtada verdiğim zaman lavaş yamuluyor. Geçmişte Fransız mutfağının eğitimini aldığımda bu şatobriandlar için tahta kestiriyorduk. Gittim o tahtalardan kestirdim. O lavaşın görüntüsünü bozmamak için.
Hmm.
1,5 tava söylemiş. Ben de lavaşı tahtayla götürdüm verdim. Ben sırtımı döndüm, arkamdan konuşuyor. Sanki diyor ekmek sepeti para almaya parası yok da diyor bana tahtanın üstünde ekmek getiriyor diyor.
Tahtadan ısıtı.
Alanya'da Fransız mutfağının eğitimini aldım.
Ha, güzel.
Alanya'da Mehmet Balki patronumuzun ismi.
Hı, duydum ismini.
Kendisi büyük bir seracı. Apart oteli var.
Ha.
Apart otelinin yanında restoran. Restoranta çalışıyorduk. Sonra Esmeralda Butik diye bir yer vardı. Oranın sahibi yabancı uyruklu bir kardeşimiz.
Yabancı mıydı? Fransız.
Fransız değil. Ama 7-8 tane yabancı dil var.
Ha, dünya mutfağına meraklı birisi.
Michel diye biri. O bize işte soğanı kıyar mısın, şunu yapar mısın? Size ben de Fransız mutfağının eğitimini aldım. Tanıdıklar varmış. Onların sayesinde aldık eğitimi de.
Harika.
Orada Fransız aşçıların yanında.
Orada etle ilgili mi bilgi?
Etle ilgili bu Chateaubriand, pepper steak, bistroganoff bunlarla ilgili bir eğitim aldım.
Evet.
Şimdi 3 tane ürün bana yeterli. Ek olarak 12 kişi gelmiş, biri köfte istiyor. Köfteyi bulundurmak zorundasın ama 1 kilo bulundurursun.
Doğru. Çok da talep olmayabilir ona yani.
Talep yok zaten. O bir kişi için muhakkak 1 kilo köfteyi bulundurmak zorunda kalıyorsun.
Bu çocuklarınız meraklı mı bu işe?
Meraklılar içeride tabii tabii beraber çalışıyor.
Yani beraber mi çalışıyorsunuz?
Eşim, çocuklarım hep beraber çalışıyoruz.
Ha, çok güzel. Süper süper. Bir aile şirketi.
Aha, aile şirketi, evet.
Ailece çalışmanın da avantajları var değil mi?
Çok büyük avantajı var. Birimiz sabah çok erken gelirsek birimiz öğlende. Akşama kadar, geceye kadar beklemek zorundayız çünkü.
Evet, evet.
Gece sabah 10, akşam 10'a kadar servis devam ediyor.
Akşam 10'a kadar mı sürüyor?
Evet.
Ha, çok güzel. Bunu bildiğimiz iyi oldu. İzleyicilerimiz açısından da gerekli bir bilgiydi bu.
Evet. Hı hı.
Etin içerisine farklı farklı lezzetler katmak nasıl bir tepki alıyor? Yani tüketici böyle lezzetleri seviyor mu? Hoşuna gidiyor mu?
Korkunç seviyor.
Allah Allah.
Gezebilirsiniz, masalarda müşterilerimle irtibatta kurabilirsiniz, diyalogda böyle bir şey yok diyenler var. O ekşi erik mükemmel yapıyor.
Evet, evet.
Ar-Ge yapacaksa burada.
Ha, güzel.
Bütün çalışanların gözü önünde. Onlara da eğitim veriyoruz çünkü.
Güzel, güzel, güzel.
Onlara da eğitim veriyoruz.
Onların da ufku açılıyor.
Ben öldükten sonra ne yapacaklar? Bunun devamı gerek.
Allah gecinden versin.
Bunun devamı gerekli.
Doğru.
Onlar da öğrensinler bir şeyler.
Doğru. Devam ettirmek istiyorlar yani çocuklar.
Devam etsinler. Başka şansı yok.
Yok.
Yok. Yani böyle bir şey de yakalayamazlar.
Doğru. Bu değer çok önemli bir değer.
Hı hı, yakalayamazlar.
Yakalanmış. Bundan sonra da kuvvetlendirmek, geliştirmek gerekiyor yani.
Evet. Evet. Evet.
Çok güzel efendim. Peki sağlığınıza dikkat ediyor musunuz? Yani
Ya mecbur dikkat etmek zorunda. Başka türlü çalışamam. 63 yaşındayım.
et konusunda ne düşünüyorsunuz? Sağlık ve et bağlantısı.
Vallahi protein olmazsa olmazlardan biri. <laughs>
2023 nasıl geçti sizin için?
2023 mükemmeldi.
Yani ne açıdan? Yani ekonomik açıdan mı?
Ekonomik açıdan bizi pek etki yapmadı. Yani damak tadını almış.
Evet. O bir denge değil mi? Yani
Da muhakkak denge yani ayda 3 sefer gelir. Her gün geleceğini 3 sefer gelir.
bravo.
Muhakkak geliyor.
Onun ayarını yapar yani.
Evet, evet.
2024 konusunda ne düşünüyorsunuz?
Herkes için çok hayırlı olur herkes için. Yani kazanalım.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Çalışanlara da kazandıralım.
Evet.
Önemli olan o.
Sohbet güzeldi ama şimdi asıl icraata geldik. Refik Bey, tandırla başlayalım.
Yine Karacabey'de yetişen kuzu etlerimiz şöyle. Bunlar 4 saat gibi bir sürede fırında pişiyor. Sabah geliyoruz erkenden.
Evet. Refik Bey, tandırı biraz anlatır mısınız?
Tandır sabah 4'te 5'te geliyoruz.
Evet.
Ama fırına 4 saatte pişen bir et. Sabah 9-10 gibi anca hazırlık oluyor.
9-10 gibi.
10'da servise başlıyoruz çünkü.
10'da geliyor insanlar artık yani.
Mecbur. Tabii tabii 10'da da servisimiz başlıyor. 10'da geliyorlar.
Bu kuzu bölgenin kuzusu.
Yine bu bölgenin kuzusu. Çok zengin Karacabey o konuda. Çok çok.
Evet.
Haddinden fazla zengin.
Yanında pilav ve nar da
Şehriye pilavı narlı yapıyoruz onu. O da mükemmeldir.
güzel bir lezzet katıyor.
Evet.
Kokusu güzel oluyor. Gelelim tavaya.
Tavalar bunlar dana bonfileden yapıyoruz. Pişimi 4 dakika. Çiğden giriyor fırına 4 dakika.
4 dakika.
Önceden terbiye yapıyoruz onu.
Bir gün önceden mi terbiyesi yapılıyor?
Yok, 2 saat önceden.
Aynı gün terbiyesi yapılıyor.
Yani aynı gün terbiye.
Yanındaki garnitürler de, ikramlar da
Garnitürler bu Mihaliç peyniri. Karacabey'de zaten. Karacabey'in ismi Mihaliç.
Miyaliç.
Karacabey'de yetiştirilen bir peynir. Fakat sonra Manyas, Gönen buralarda sahip çıkmışlar buna.
Sahip çıkmışlar.
Ve Karacabey sahip çıkamamış.
Çıksınlar.
Ama Karacabey'in peyniri.
Karacabey'in peyniri.
Evet, Karacabey.
Bu nedir?
Bu da kavrulmuş cevizden yaptığımız ıspanak borani.
Ispanak borani. Vay, çok güzelmiş.
Evet, o da mükemmeldir.
Karamelize soğan. Mükemmel.
Karamelize soğan.
Etle beraber mükemmel gidiyor.
Yoğurtlar yine Karacabey.
Evet, belli yani yoğurt gibi değil, peynir gibi duruyor.
Peynir gibi duruyor. Karacabey çok mükemmel. Karacabey süt üretiminde de Türkiye'de yine lider.
Çok güzel. Peyniri mi kızarttınız?
Peyniri kızartıyoruz. Hellim peyniri o. Bu da kuzu kavurmamız. Kuzu butlardan yapıyoruz.
Kuzu buttan yapılıyor.
Hı. Bu da dağdan toplanan ekşi eriklerle.
Öf.
Osmanlı'dan bugüne kadar gelen bir şey. Korkunç bir lezzet. Devasa bir aroma veriyor ete.
Şu anda izleyicilerin ağzı sulanmaya başladı yani.
Ve eti de çürütüyor.
Ha, çürütüyor.
Eti de ağzında dağılıyor et bir daha.
Anladım. Patlıcan mı?
Patlıcan salatası.
Çok güzel.
Bu da atılmayacak şeylerden bir tanesi, evlerde atılıyor maydanoz sapları. Maydanoz sapı olmazsa ezme olmuyor. Muhakkak yapılması gerekiyor.
Ha, şunun içerisine.
Acılı ezme maydanoz saplarıyla yapıyoruz.
Süper.
Lavaş ekmeği demin anlattığım gibi fırınımız, evet.
Ekmeğimizi, lavaşımızı fırınımızda.
Elma suları
Heh. Elma suyumuzu kendimiz hazırlıyoruz.
kendimiz alıyoruz. Herhangi bir koruyucu yok, günlük.
Taptaze. Tavacı Refik'te enfes tavaları ve tandır yemeklerini yedik, etleri yedik. Şimdi geldik geleneksel tatlılarımıza. Refik Bey, burada ne tatlıları var bana izah eder misiniz?
Tatlılar Osmanlı'dan bugüne kadar gelen süt helvamız.
Süt helvası meşhur.
Tabii Bursa'da her restoranda bulunur. Bunları yalnız biz yer fıstığıyla yapıyoruz.
Yer fıstığıyla.
Evet, yer fıstığıyla mükemmel oluyor. Bunlar da
Şu.
üzerindeki kaymaklar yine Karacabey'deki süt fabrikasında üretiliyor kaymağımızda.
Evet.
Kemalpaşa tatlımız, peynir tatlısı dediğimiz tatlı, Kemalpaşa diyorlar.
Kemal. Kemal Paşa da biraz büyükçene bir şey ama bu.
Bunlar özel el yapımı, fabrikasyon değil.
El yapımı.
Bunda Kemalpaşa'da bir kardeşimiz var. O yapıyor ve tek.
O mu üretiyor?
Yaptığı tatlılar mükemmel. Onunla çalışıyoruz.
Çok güzel.
Bu da Karacabey'deki çiftçilerimizin ürettiği kabaklardan yaptığımız kestane kabağı.
Kestane kabağı bu.
Kestane kabakları kestane şuruplu yapıyoruz bunu.
Of, harika.
Kestane şurubu koyuyoruz kabak piştikten sonra mükemmel bir lezzet oluşuyor.
Mükemmel.
Afiyet olsun.
Peki bunlar örneğin ben evime paketletip götürmek istiyorum. Böyle bir şey yapabiliyor musun?
Tabii tabii yapıyoruz.
Yani size sipariş veriyorum.
Yapıyoruz.
Bir saat sonra gelip alacağım diyorum.
Evet.
Bunu yapabiliyorum.
Yo, hemen hemen.
Hemen halloluyor.
Hemen hemen hallediyoruz.
O zaman bunu unutmayın değerli izleyiciler. Tavacı Refik'te yemekler değil tatlılar da efsane ve bunları alıp evinize götürebiliyorsunuz.
Hemen. Bu kabak tatlısının lezzetini hamile bayanlar bir daha istiyorlar. İzmir'e falan birkaç kez gönderdik.
Hamile hanımlar istiyor.
Evet.
Evet. Olayın özel programlarından birinde Tavacı Refik'te sizlerle birlikte olduk. Sayın Refik Berber de hem görgüsünü hem deneyimini hem de birikimini bizlerle paylaştı. Hem de yemeğini paylaştı. Bereketi bol olsun diyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Olayda kalın.